Merhaba değerli takipçiler. Bugün on Aralık iki bin yirmi beş, piyasalar açısından son derece kritik bir haftanın tam ortasındayız. Yarın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bu akşam F O M C yani Fed'in para politikası karar organı toplantısı var. Haftaya on yedi on sekiz Aralık'ta Fed toplantısı gerçekleşecek. Yılın son ayına girmiş olmamıza rağmen gündem son derece yoğun. Ee, bu videoda sizlerle şu konuları ele alacağız. Geride bıraktığımız haftanın kritik verileri, Merkez Bankası ve Fed'den beklentiler, altın, gümüş ve kripto para piyasaları, Borsa İstanbul teknik görünümü, iki bin yirmi altı yılı için öngörüler. Dilerseniz başlayalım. Büyüme verisi beklentilerin altında. Türkiye ekonomisi yılın üçüncü çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde üç nokta yedi büyüdü. Piyasaların genel beklentisi yüzde dört nokta iki civarındaydı. Yani beklentilerin altında bir rakam geldi. Çeyrek büyüme ise yüzde bir nokta bir olarak gerçekleşti. Burada dikkat çekilmesi gereken önemli bir nokta var. Büyüme verilerini gelir yöntemiyle incelediğimizde ciddi bir tablo ortaya çıkıyor. Üçüncü çeyrek itibariyle iş gücünün gelirden aldığı pay yüzde otuz sekiz nokta dörtten yüzde otuz beşe düştü. Sermayenin payı yüzde kırk bir nokta üçten yüzde kırk altı nokta yediye yükseldi. Bu ne anlama geliyor? Ekonomik pasta büyürken geniş toplum kesimlerinin pastadan aldığı pay küçülüyor. Bu durum hissedilemeyen büyüme olgusunun temel nedenlerinden birini oluşturuyor. iki bin on beş sonrası dönemde en üstteki yüzde yirmilik grubun en alttaki yüzde yirmi oranla kaç kat fazla gelir aldığına baktığımızda iki bin yirmi ikide enflasyonun zirve yapmasıyla bu oran dokuz nokta otuz dokuza kadar çıkmış. Bugün hala sekiz nokta altı kat seviye. Kasım ayı enflasyonu sürpriz düşüş. Piyasalar için kritik olan Kasım ayı enflasyonunda beklentilerden çok daha düşük bir artış oranı açıklandı. Aylık tüfe yüzde sıfır seksen yedi, beklenti yüzde bir nokta otuzdu. Yıllık tüfede yüzde otuz bir sıfır yedi. Düşük enflasyon verisinin piyasaları olumlu etkilemesi bekleniyordu ancak bu tam olarak gerçekleşmedi. Enflasyonun açıklandığı gün Borsa İstanbul günü düşüşle tamamladı. Haftalık bazda ise yüzde bir yükseliş kaydedildi. Merkez Bankası'ndan zorunlu karşılık düzenlemesi sadeleşme adımları kapsamında yer, yabancı para zorunlu karşılık oranlarında önemli değişikliklere gitti. Yeni oranlar on altı Ocak iki bin yirmi altı, e, tarihinden itibaren geçerli olacak. on altı Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren geçerli olacak. Ee, onlar da şöyle diyebiliriz. E, vadesi ve bir aya kadar olanlarda eski oran yüzde otuz iki idi, yeni oran yüzde otuz, iki yıla kadar yüzde on altı, yeni oran yüzde on, üç yıla kadar eski oran yüzde on bir, yeni oran yüzde sekiz şeklinde devam ediyor. Bu düzenleme, e, bankaların uzun vadeli döviz mevduatlarını teşvik etmeye yönelik bir adım olarak değerlendirilebilir. Evet, yarın Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası toplantısı yapılacak on bir Aralık'ta.
Para Politikası Kurulu toplantısı gerçekleşecek. Piyasa beklentilerine göre baz senaryo yüz elli baz puanlık indirim. Politika faizi yüzde otuz dokuz nokta elliden yüzde otuz sekize diye tahmin ediliyor. Alternatif senaryoda Kasım enflasyonunun düşük gelmesiyle iki yüz baz puanlık indirim alanı açılmış olabilir. TEPAV Para Politikası Çalışma Grubu bu konuda çarpıcı bir değerlendirme yapmış. Ee, Mevlana'nın ünlü bir sözüne atıf yaparak ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol demişler. TEPAV'ın önerisi şu şekilde: iki bin yirmi altı sonu enflasyon hedefi yüzde on altıda kalacaksa politika faizi sabit tutulmalı. Hedef yüzde yirmi yirmi beş aralığına revize edilecekse iki yüz baz puanlık indirim yapılabilir. Buradaki temel sorun şu: resmi hedef yüzde on altı iken piyasa beklentisi yüzde yirmi üç nokta iki, reel sektörün beklentisi ise yüzde otuz beş nokta yedi seviyelerinde. Bu durum para politikasının güvenilirliğinin sorgulandığını gösteriyor. Önemli bir itiraz noktası da şu: politika faizi yüzde ellilerden yüzde otuz sekizlere düşmüş olmasına rağmen banka kredi faizleri neden hala yüzde altmışlı seviyelerde? Bankalar resmi enflasyon rakamlarına inanmadıkları için faizlerini kendi gördükleri gerçek enflasyona göre belirlemeye devam ediyorlar. Ee, İş Bankası Genel Müdürü Hakan Arı'nın açıklaması da bunu destekler nitelikte iki bin yirmi altının ilk yarısında kredi musluklarının açılmasını beklemiyorum demiş. Ve F E D faiz kararı beklentisi bu akşam bildiğiniz gibi F O M C on yedi on sekiz Aralık'ta F E D toplantısı var. Beklentiler şöyle: yirmi beş baz puanlık indirim fiyatlamalara girmiş durumda. Şahin üyeler fiyat istikrarını gerekçe göstererek faiz indirimine karşı çıkıyor. Güvercin üyeler zayıflayan iş gücü piyasasını öne sürerek indirimi destekliyor. Amerika'dan gelen son verilerse işten çıkarmalar pandemiden bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Fabrika siparişleri beklentilerin altında geldi. Tarım dışı istihdam verisi zayıf açıklandı. Powell'ın toplantı sonrası vereceği mesajlar kritik önem taşıyor. Faiz indirimi zaten fiyatlanmış durumda. Asıl belirleyici Powell'ın söylemleri olacak. Şahin tonda bir açıklama kısa vadeli satış baskısı yaratabilir. Gelelim altın piyasasına. Güncel durum, altın ons fiyatı şu anda dört bin iki yüz dolar civarında. Gram altınsa beş bin sekiz yüz yirmi T L seviyelerinde işlem görüyor. F E D toplantısı öncesinde piyasalar bekleme modunda. Teknik görünüm derse kritik direnç dört bin iki yüz yetmiş beş dolar. Bu seviyenin üzerinde kapanış alım sinyali. İlk destek dört bin yüz elli dolar, güçlü destek dört bin yüz dolar, kritik destek dört bin otuz dolar. dört bin yüz dolar seviyesi aşağı yönlü geçilirse sertleşme riski artabilir. Ancak makro trendler hala güçlü şekilde yukarı yönlü.
Banka tahminleri iki bin yirmi altı ilk çeyrek, e, olarak bakarsak hiçbir banka dört bin doların altında bir beklenti öngörmüyor. E, mesela Standard Chartered dört bin iki yüz dolar, Citigroup dört bin iki yüz dolar, Commerzbank dört bin üç yüz, Bank of America dört bin dört yüz şeklinde diğer bankalarda tahminlerde bulunmuşlar. Altın destekleyen faktörler dersek Merkez Bankası alımları var. Çin on üç aydır durmadan altın rezervlerini arttırıyor. Rusya Merkez Bankası üç yüz milyar dolarlık altın rezerviyle rekor seviyede. Türkiye dahil birçok Merkez Bankası alıma devam ediyor. Jeopolitik riskleri de e, söylersek Rusya-Ukrayna gerilimi, İsrail-Filistin sorunu, Çin-Tayvan gerginliği, küresel silahlanma yarışı etkili. Parasal gevşeme ortamı olarak Fed faiz indirimleri, Mayıs'tan itibaren Fed yapısın, e, yapısındaki olası değişiklik ve de Amerika'nın, A B D'nin borç dinamikleri iki bin yirmi beşte on trilyon dolar borç çevirme, iki bin yirmi altıda yedi trilyon dolar borç çevirme beklentisi var. iki bin yirmi altı altın projeksiyonunu yaparsak şöyle diyebiliriz. iki bin yirmi altıda altın ons fiyatında dört bin dört yüz beş bin beş yüz dolar aralığını görme ihtimali yüksek. Gram altında ise mevcut kurla yedi bin yedi bin beş yüz T L, olası kur hareketiyle sekiz bin on bin T L seviyeleri masada. Stratejimizi şöyle yapabiliriz. Elimizdeki altınları tutmaya devam ediyoruz. Olası düşüşler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Panik satışı yapılmamalı. Gümüş piyasasına bakarsak güncel durum gümüş ons fiyatı elli sekiz elli dokuz dolar aralığında seyrediyor. Tarihi elli dolar direnci aşılmış durumda. Bu yeni bir trendin başladığına işaret ediyor. Teknik seviyeler kritik direnç elli dokuz dolar, üzeri kapanış altmış iki dolar hedeflenebilir. E, destek elli altı dolar. Altı olursa satış baskısı riski olabilir. Değerlendirmemiz ise gümüş altına göre daha iyi performans gösterdi son dönemde. elli dolar tarihte iki kez test edilip geçilemeyen kritik bir seviyeydi. Bu seviyenin aşılması teknik açıdan önemli. iki bin yirmi altıda yeni zirveler görme potansiyeli mevcut. Ee, bir uyarı yapalım. Zirve bölgelerinde bulunduğumuz için yeni alımlarda kademeli yaklaşım tercih edilmeli. Ve diğer emtialara göz atarsak platin güncel fiyat bin altı yüz altmış dolar civarı, kritik seviye bin altı yüz seksen dolar üzeri, kapanışta iki bin dolar hedeflenebilir. Destek bin altı yüz dolar. Palladium güncel fiyat bin üç yüz altmış bin üç yüz yetmiş dolar aralığı, kritik seviye bin altı yüz doksan dolar üzeri, kapanışta iki bin iki yüz dolar hedeflenebilir. Destek bin üç yüz altmış bin dört yüz dolar aralığı ve kripto para piyasalarına bir göz atalım. Bitcoin güncel fiyat doksan bin doksan iki bin dolar aralığı, kritik destek seksen altı seksen yedi bin dolar. Bunun altı sert satış riski. Fed kararı öncesinde kripto piyasaları bekleme modunda.
Olası satış baskılarında en sert tepki kripto tarafında hissedilebilir. Ethereum'a bakarsak güncel fiyat üç bin yüz üç bin iki yüz dolar aralığı. Strateji olarak mevcut pozisyonlar korunuyor. Yeni alımlar için kademeli yaklaşım ve risk yönetimi kritik. seksen bin dolar altı seviyeler cazip alım fırsatları yaratabilir. Gelelim Borsa İstanbul'a. Güncel durum BIST yüz endeksi on bir bin iki yüz puanın civarında seyrediyor. Teknik analiz kritik direnç on bir bin yüz elli puan. Bunun üzeri kalıcılık önemli. Hedef on bir bin beş yüz on bir bin altı yüz puan, destek on bin sekiz yüz puan. iki bin yirmi altı beklentisi iki bin yirmi beş yılı Borsa İstanbul için zorlu geçti. Nisan ayındaki siyasi gelişmeler ve Merkez Bankası'nın beklenmedik faiz artışı ciddi volatilite yarattı. Ancak iki bin yirmi altı için daha olumlu bir tablo görebiliriz. Faiz indirim döngüsü devam edecek. Yabancı yatırımcı, e, ilgisi artış gösteriyor. New York'taki Türkiye E T F'ine iki buçuk yılın en büyük haftalık girişi yaşandı. yirmi iki milyon dolar gibi bir rakam. Yine bir uyarı yapalım. Siyasi riskler hala masada. Şok haberlerle sert satışlar görülebilir. Uzun vadeli bakış ve risk toleransı bu konuda önemli. Ve iki bin yirmi altı yılı yatırım büyümesi beklentileri orta vadeli program verilerine göre iki bin yirmi altı yatırım büyümesi hızı yüzde dört nokta altmıştan yüzde dörde gerileyecek. Sektörel görünüm iki bin yirmi beşte on ana sektörün altısında çift haneli büyüme beklenirken iki bin yirmi altıda hiçbir sektörde çift haneli büyüme öngörülmüyor. Kamu yatırımlarındaki büyüme hızı iki bin yirmi altıda yarı yarıya azalacak. iki bin yirmi beşte yüzde beş, iki bin yirmi altıda yüzde iki nokta otuz dört olarak tahmin ediliyor. Ve TÜİK, TÜFE değişikliklerine gelelim. iki bin yirmi altıdan itibaren neler değişecek? TÜİK, Tüketici Fiyat Endeksi temel yıl güncellemesi ve hesaplama sisteminde önemli değişiklikler yapacak. Temel yıl güncellemesi iki bin üç eşittir yüz baz yılından iki bin yirmi beş eşittir yüz baz yılına geçiş, ana harcama grubu sayısı on ikiden on üçe çıkacak. Yeni kategoriler sigorta ve finansal hizmetler ayrı grup olacak. Dijital içerikler ayrı kategori olarak sunulacak. Kayıt dışı tüketim, vergi üretim ve satış istatistikleri sayesinde toplam harcamalara yansıtılacak. Mevsimsel düzeltilmiş TÜFE, ana TÜFE ile aynı gün yayımlanacak. Sabit vergi oranları ile TÜFE, dolaylı vergiler sabit tutularak saf piyasa fiyat değişimleri ölçülecek. Önemli not, aylık ve yıllık değişim oranları aynı kalacak. Manşet enflasyon göstergelerinde değişiklik olmayacak. Ve genel değerlendirme ve strateji diye bir başlık atarsak, e, Makro resimde Türkiye ekonomisi büyümeye devam ediyor ancak hissedilemeyen büyüme sorunu derinleşiyor. Gelir dağılımı bozulmaya devam ediyor. Enflasyon beklentileri çıpalanamıyor. Global ortam, jeopolitik riskler yüksek. Merkez bankaları parasal gevşemeye yöneliyor. Küresel borçluluk kritik seviyelerde. Strateji önerileri olarak da şunları söyleyebiliriz. E, elinizde altın varsa yaklaşımınız elde tut, düşüşlerde ekle. Makro trendler güçlü diyebiliriz. Gümüş varsa kademeli alım yapın. Zirve bölgesi dikkatli olun. Borsada kademeli pozisyon, siyasi risk bilinci farkında olun. Kriptoda kademeli ve riskli, volatilite yüksek, dikkat edin. Mevduatta da kısa vade için uygun, faizler hala yüksek. Son olarak iki bin yirmi beş zorlu bir yıl oldu. iki bin yirmi altı için temkinli iyimserlik yaklaşımıyla hareket edilebilir. Riskler var ama fırsatlar da mevcut. Altın üç temel faktör sayesinde yükselişini sürdürecek. Merkez Bankası alımları, jeopolitik riskler ve parasal gevşeme ortamı. Gram altında iki bin yirmi altı hedefi mevcut kurla yedi bin beş yüz sekiz bin T L, kur hareketi eşliğinde sekiz bin on bin T L. Yarın Merkez Bankası kararını, önümüzdeki hafta F E D kararını birlikte takip ederiz. Değerli takipçiler, bu hafta kritik öneme sahip dediğim gibi işte yarın Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, önümüzdeki hafta F E D, bu akşam F O M C toplantısı var. Bu kararlar iki bin yirmi altının ilk çeyreğini şekillendirecek. Panik yapmıyoruz, stratejimize sadık kalıyoruz. Piyasa her zaman fırsat veriyor. Ve son söz olarak e, bu bir yatırım tavsiyesi değil, piyasa analizidir. Yatırım kararlarınızı kendi araştırmanızı yaparak verin. Risk yönetiminizi ihmal etmeyin ve asla kaybetmeyi göze alamayacağınız parayla yatırım yapmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz de hedeflerinizi ve düşüncelerinizi yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.